Herkese merhaba. Dersgrafik.com için hazırlamış olduğum Adobe Dreamweaver CS4 uygulamalarının bir yenisine daha hoş geldiniz. Yapacağımız bu uygulamada kök klasör nedir, kök klasör ne işe yarar ve Adobe Dreamweaver CS4 ile kök klasör nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. İlk olarak kök klasör nedir? Kök klasör bizim projemizde yapmış olduğumuz tüm uygulamaların barındığı klasördür. Ne işe yarar? Biz projemizi o kök klasör içerisinde gerçekleştiriyoruz ve bunu almış olduğumuz hosting yani barındırma alanı içerisine aktarıyoruz. Peki bunu yapmazsak ne olur? Bunu yapmazsak eğer farklı yerlerden resimleri alırız. Fakat hostingimizin içerisine aktardığımız zaman bu resimlerin ya da kullanacağımız uygulamaların birçoğunun gözükmediğini görürüz. Bunu gidermek adına biz kök klasör oluşturuyoruz ve bu kök klasörün içerisine projemizde uygulamış olduğumuz tüm verileri aktarıyoruz. Ve işlemimiz bittikten sonra ya da bu işlem gerçekleştirilirken de alanımızın içerisine aktarabiliriz. Adobe Dreamweaver CS4 ile kök klasörler nasıl tanımlanılır bunu görelim. Birinci yöntem Manage Sites kısmından New deyip New Site, Cancel. İkinci yöntem Dreamweaver Site. Üçüncü yöntem yukarıda New Site. Ve son olarak Site kısmından New Site. Projemizin ismi şu anda bir projemiz olmadığı için sadece kök klasörü tanımlıyoruz. İsmimiz kök klasör. Bir HTTP adresimize ya da URL'ye bağlanmak istemiyoruz. Bunun için next diyoruz. ASP, ASP.NET, JSP ya da PHP tarzında server teknolojileri kullanmayacağız. Bunun için next diyoruz. Burası önemli. Burada kök klasörümüzü nereye tanımlayacağız bunu belirtiyoruz. Ve makinamızdaki yerine. Hemen klasöre tıklıyorum. Masa üstünde Kök klasörüm var. Hemen bunun içerisinde resimlerim var. Buraya kaydet diyorum. Next diyorum. Bir server'a bağlanmak istiyor muyum? Hayır. None diyorum bunun için. Next dedim. Son olarak bizim sitemizi tanımlarken yapmış olduğumuz tüm işlemlerin bir çıktı ekranı. Buna da done diyorum. HTML deyip yeni dokümanını açtım. Bu dersimizde kök klasör nedir, ne işe yarar ve Adobe Dreamweaver CS4 ile bir kök klasör nasıl oluşturulur, nasıl tanımlanılır bunu gördük. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.